Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz şahane bir etsiz patlıcan yemeği hazırladım. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Bu tarifte dört tane orta boy patlıcan kullandım. Patlıcanları alacalı bir şekilde soydum. Soyma işlemimiz bitti. Hemen doğrama işlemine geçelim. Videodaki gibi ince dilimleyerek keselim. Patlıcanı döndürüp aynı şekilde tekrar üçe bölelim. Bu şekilde arkadaşlar hepsini dilimleyip hazırlayalım. Hazırlamış olduğum patlıcanları bir litre kadar soğuk suyun içerisine bir yemek kaşığı dolusu tuz ilave edip karıştırdım ve yarım saat kadar patlıcanlarımı tuzlu suda beklettim. Bu şekilde patlıcanlarımız hem az yağ çekecek hem de acı suyunu bırakacaktır. Patlıcanlarımızı tuzlu suyun içerisine alıp havlu kağıdın içerisine iyice kurulayalım. Bol kızgın yağda güzelce iki taraflı kızartalım. Tavanın içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağını alalım. Üzerine bir adet küp küp doğranmış kuru soğan ve iki tane sivri yeşil biberi ilave edip güzelce kavuralım. Üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ilave edelim. bir iki dakika kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edelim. iki diş sarımsağı da ilave edelim. dört tane büyük boy kabukları soyulmuş küp küp doğranmış domatesi de ekleyip karıştıralım. Baharat olarak tuz, karabiber ve pul biber kullandım. Siz damak zevkinize göre dilediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Kapağını kapatıp şöyle beş on dakika domatesler yumuşayana kadar pişirelim. Domateslerimiz yumuşadı. Hemen patlıcanları tavanın içerisine alalım.
Üzerine çok değil yarım çay bardağı sıcak su ekleyeceğiz ve ocağın altını en kısık ayara getirelim. Şöyle yirmi yirmi beş dakika iyice özleşene kadar pişirip yemeğimizi servis edelim. Yemeğimiz servise hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel, oldukça pratik, bir o kadar da lezzetli, tam ekmek banmalık şahane bir yaz yemeği. Tarifi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifi beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.